Ve bizim durumumuzu, bizim durumumuzu Türk milliyetçiliği, milliyetçilik gibi kavramlarla tam açıklanamadığını, açıklanamayacağını, çünkü milliyet ve millet lafının Arapça olduğunu, kendimizi Türk olarak tanımlarken dahi bir Arap kavramının kullanmanın yanlış olduğunu, en doğru tanımlama ve sıfatlamanın Türkçülük olduğunu, ki biz bunu hep kullanıyoruz. E, şahsım da her zaman sosyal alemde de, gerçek hayatta da, her yerde de ben Kemalist değilim, ben ülkücü değilim, ben şuncu değilim, ben buncu değilim. Aksesuarsız, önünde ek yok, sonunda ek yok. Sadece ve sadece Atatürkçüyüm, yani Türkçüyüm. Şunun Türkçüsü, bunun değil, Türkçü.